bin dokuz yüz seksenlerden bahsettiniz. Hı hı. bin dokuz yüz seksenlerin ortalarından herhalde bahsedebiliriz.
Evet.
E, bu popüler dini müzik dediğimiz e, müzik türünün ortaya çıkmasını buraya götürebiliriz herhalde. Bu müzik türünün nasıl adlandırırsak adlandıralım, ortaya çıkışına zemin hazırlayan sosyal, siyasal, ekonomik, kültürel sebepler nelerdi? Nasıl bir zemin vardı ki böyle bir müzik türü ortaya çıkmak zorunda kaldı tabiri caizse? Sizinle başlayalım. Siz onunla ilgili yazdığınızı biliyorum.
Hocam esasında Türkiye'nin dini altyapısına baktığımızda Aykut Bey bahsetti, bu müziğin ortaya çıkmaması lazımdı. Çünkü bizim e, Türkiye'deki dindar camia genel anlamda müziğe olumsuz bakıyordu.
Açalım bunu. Ne demek çıkmaması lazım?
Birkaç küçük dini çevre, yani dini grup da demiyorum.
Hocam çok özür dilerim. İlahi de bir müzik tarzı.
Tabii tabii, yani bahsedeceğim, bahsedeceğim. Birkaç küçük dini çevre ve ilahiyat fakülteleri dışında doğrudan doğruya musikiyle ilgilenen kimse yoktu. Bu aslında derin fıkıhtaki tartışmalara dayanıyor.
Anladım.
Kısaca hemen onları söyleyelim. Yani burada bir uzlaşı olması mümkün değil. İslam alimlerinin bir kısmına göre müzik genel olarak haramdır, istisna olarak helaldir. Hı hı. Bir kısmı tamamen ters bir bakış açısıyla e, biraz önce ne dedik? Genel olarak hı hı. haram, istisna olarak helal ya da genel olarak haram, istisna olarak helal diyorlar. Yalnız burada enstrüman hafif bir farklılık gösteriyor. Şimdi burada belki şey açısından problemli olabilir. Bazı İslam alimlerine göre ben elimdeki kalemi şurada ritimli bir biçimde vurduğumda bile ortaya bir müzik çıkar. Bu takdirde bunu dinleyen kişinin kulağını kapatması lazımdır. Bu işi bu dereceye kadar götüren fıkhi içtihatlar var. Bunlar fıkhi içtihattır. Doğruluğu ya da yanlışlığı tartışılmaz. Bunun haricinde enstrümanların haram olduğuna dair yaygın bir kanaat var. Ancak hadis-i şeriflerde çok açık olduğu için def istisna tutuluyor. Bundan dolayı İslam hukukunda da bir kişi, hani günümüze uygulayalım. Ben Aykut Bey'in gitarını kırarsam tazmin etmek zorunda mıyım değil miyim tartışması olmuş.
Bu bile tartışılmış.
Bu fikre göre bayağı sevap işlemiş olursunuz hatta.
Bu bile tartışılmış. Sevaptan öte buna mütekavvim mal denilir. Yani bir değer ifade eden, nasıl bir Müslüman şarap satamaz, bir Müslüman domuz eti satamazsa, bir Müslüman ya da sahip olamazsa bunlara, e, gitara da sahip olamaz.
Hı hı.
Sahip olmaması gereken bir şeyi ben yanlışlıkla kırmış olsam bile, bilerek de kırmış olsam fark etmez, bir para tazmin etmem gerekmez.
Tazmin etmeniz gerekmiyor.
Ama aksi görüşler de var. Hı hı. Bunun esasında helal olduğunu söyleyen diyor ki elbette ki onun sahip olduğu bir mal tazmin edeceksin. Bunun bir adım ötesi de e, şudur. E, enstrüman çalmak haram ise Yani haram olduğunu söyleyenler bir adım bunu öteye götürürler. Dini anlamda bir e, diyelim ki ifadeyi enstrümanla müziğe dökmek nedir? Hı hı. Örneğin tekbiri e, bir makamda e, icra edersek bu daha büyük bir günahtır diyorlar.
İcra etmek.
Burada ben şimdi spekülasyona e, yer vermemek için isim zikretmiyorum ama günümüz ilmi hallerinde bu geçiyor ve Buhurizade Itri Efendi e, tekbiri bestelemekle İslam'a büyük bir bid'at sokmuştur şeklinde bir anlayış var. Halbuki biz yaygın olarak e, bunun bestesini beğeniriz ve bu şekilde kullanırız, e, icra ediyoruz.
Beğeniriz, kullanırız.
Şimdi olay bu derece e, ileri. Esasında bizim geleneksel yapımızda tekkelerde, o yüzden tekke ya da dini musiki kelimesi geçiyor. İlahiler, özellikle Kadiriler arasında yaygın bir biçimde kullanılıyordu. Hı hı. Sünniler arasında bu e, icra edilen eserlere malumunuz ilahi, e, Alevi Bektaşiler arasında da nefes, nefes deniliyor. Yani bizim tekkemizde bu çok önemli bir şekilde yer almasına rağmen tekkelerdeki bir kırılma, İslam düşüncesindeki bir kırılmadan dolayı esasında biz bin dokuz yüz yetmişlere seksenlere geldiğimizde bunu yaygın olarak caiz görmüyorduk. Şimdi ben ilahiyat fakültelerinde kabul ediliyor diyorum ama hı hı. ilahiyat fakültelerinde dini musiki derslerine giren ama esasında müziğin haram olduğunu söyleyen insanlar da vardı. Yok değildi.
Var demiyorsun, vardı yani.
İdi
<laughs>
E, vardı tabii, vardı.
diyorsunuz ama hani geçmiş zaman.
Şimdi böyle bir ortamda e, dini müziğin ortaya, yani popüler dini müziğin diyelim, ortaya çıkmaması lazımdı.
Evet, yani ne oldu da seksenlerin ortasında böyle bir müzik ortaya çıktı?
Ama çıktı. Yani ne oldu hakikaten <laughs> Aykut Bey?
Vallahi üstad, sanki kervan biraz yolda düzüldü. Yani ben kendi yaşadığım deneyimlerden yola çıkarak böyle söyleyebilirim.
Kervanı anladım, yani kervan düzüleceğini anladık da niye böyle bir kervan oluşturmak gereği ortaya çıktı?
Vallahi şahsi deneyimim olarak yine söylüyorum. Ben bir kurgulanmış bir şeyin içinde değildim. Ya da birisi, birileri, bir otorite ya da bir fikir, umde, ülkü tarafından bana ya şöyle şöyle bir şey yapalım da şunu da sunalım falan denmedi. Ee, gayet şey böyle zuhurata tabi olarak oldu bu iş. Dediğim gibi yani ben gitarımı kırmıştım zaten. Ama sonra çeşitli istişareler sonucu e, hatta merhum e, Esat Coşan Hoca Efendi, İskender Paşa'nın e, cam mekanına yazı yazmıştı bu konuyla ilgili. E, çünkü danıştığım birkaç isimden biriydi. İşte hala e, sağ olan e, derslerine devam eden işte Mahmut Toptaş Hoca, o zaman Sultanahmet Camii'nin imamı Emrullah Hoca, Emrullah Hatipoğlu.
Eyvallah.
Yani biz e, dinle, diyanetle yeni ilgilenmeye başlamış gençler olarak çeşitli dersler alıyorduk bu hocalarımızdan. Orada gündeme geldi zaten bu konu. E, Emrullah Hocam demişti ki Hatipoğlu, e, Aykut dedi, yani bu gayet dedi olabilir bir şey. Sen dedi üniversitenin kantininde eline gitarını alıp Kendi inandığın şekilde, yani insanları hırsa, isyana, şehvi duygulara yöneltmeyecek, tahrik etmeyecek şekilde bunları söyleyebilirsin.
Ama niye, niçin söyleyebilirsin?
Bu dedi bir enstrüman sonuçta.
Bir mesaj mı iletmeye çalışıyoruz karşı tarafa?
Yok hayır, işte dediğim gibi yani e, benim hayatımda bu, bu, bu şekilde gelişti.
Ne yapmaya çalışıyoruz?
Hatta arkadaşlar ispiyon ettiler. Dediler ki Emrullah Hocam, Aykut arkadaşımız cahiliyede gitar çalıyormuş. Acaba şimdi tekrar biz ona bir gitar alsak da acaba kendi dünyamıza ait sözleri bestelese, bunu da anlatsak, insanlara da tebliğ etsek. Yani son derece doğal, spontan bir şekilde ortaya çıktı. Ee, görüş şuydu, e, dedi ki Aykut bir ekmek bıçağı düşün. Bununla dedi bir ekmeği alır, eşit dilimlere böler. Fakire, yoksula, muhtaca dağıtır, adaleti, iyiliği de tesis edebilirsin. İşte bir insana e, haksız yere saplayarak, e, canına kastederek e, yani olabilecek en büyük günahlardan birini de yapabilirsin.
Öldürebiliriz.
Eşyanın aslı ibahedir. Sonuçta bıçağın da bu anlamda gitardan e, bir farkı yoktur. Sen nasıl kullanırsan bu bu şekilde şekillenir. Sonrasında işte biz başladık. Ama toplumsal kesit olarak nasıl bir ihtiyaç doğdu da böyle müzik doğdu gerçekten bilmiyorum.
Ben onu merak ediyorum. Yani bir yasak mı vardı?
E, evet.
Yani bir baskı altında mıydı Müslümanlar? Ee, bir takım e, ne bileyim şehvi duygularını tatmin etmek için mi bu müzik ortaya çıktı? Yoksa bir mesaj, e, karşı tarafa mesaj vermek amacıyla mı ortaya çıktı? Yoksa Cumhuriyet'le birlikte bizim klasik müziğimize diyelim, geleneksel müziğimize diyelim bir mesafe alındı. O mesafe ortadan kalktıktan sonra onun yerine yeni bir müzik tarzı mı ortaya çıktı? Bunlar aklıma geliyor.
Benim kişisel kanaatim e, şudur hocam, bin dokuz yüz seksenlerden sonra dine yönelen ama esasında e, dini bilincini anne babasından almayan yeni bir nesil vardı.
Ben Deniz.
Evet, yani bu insanlar geleneksel anlamdaki dindarlığı da sorgulayan insanlardı. Geleneksel anlamdaki dindarlık biliyorsunuz gençlerin çok namaz kılmasını da öngörmez. Yani belirli bir yaştan sonra kılarsın e, denilir. Bayram cuma namazına gitsen denilir. E, fazla siyasete bulaşmasını arzu etmeyen, e, tırnak içerisinde söylüyorum, zararlı düşüncelerden, çeşitli dini gruplardan uzak durmayı tavsiye eden bir geleneksel anlayış, derine inmeden bir anlayış.
Fazla da derine inmeden, değil mi? Tırnak içinde.
seksen sonrası bu genç nesil bir potansiyel oluşturuyordu. Bunlar şimdi o hızlı ve ani dini bilinçlenme ki daha çok üniversite yıllarında hı hı. bunlar meydana geliyor. Belirli bir dini grup içerisinde meydana geliyor ve bu öğrendiklerini aktarmak istiyorlar. Bir kısmının Aykut Bey gibi e, müzik altyapısı da var.
Bir başkası da e, şimdi bin dokuz yüz seksen sonrası, yani bunu kabul etmek lazım. Türkiye'deki bu anarşi ortamının, sağ sol kavgalarının bitmesi dini grupların e, büyümesi açısından olumlu bir ortam sağladı. Yani eskiden insanlar büyük şehirlere, üniversite kazansa bile çocuklarını kolay kolay gönderemiyorlardı.
Göndermiyorlar.
Yani hemen hemen herkesten şüphe ediyorlardı. Bu seksen sonrası diyebileceğimiz yani çatışmaların son bulduğu dönemde dini gruplar hızlı bir biçimde büyüdüler. Fakat bu büyümeyle birlikte Türkiye'nin aynı zamanda biliyorsunuz yani teknolojik anlamda, ekonomik anlamda, sanayi anlamında da bir gelişmesi var. Ve dindar insanlar e, genelde teknolojiye araçsal baktıkları için, yani teknoloji konusunda özel bir eleştirileri olmadığından dolayı e, dini geniş kitlelere nasıl anlatabiliriz düşüncesi içerisinde yeni arayışlara girdiler. Şimdi o dönemde televizyon kurmak mümkün değil. Gazete ile tabii çok farklı kişilere ulaşabilirsiniz ama gazete sadece görsel bir araç. Halbuki e, T R T tabii o zaman bant tiyatroları var. Acaba özel bant tiyatroları yapılsa ki popüler anlamda çeşitli sanatçıların daha çok güldürü tarzında bant tiyatroları yapılıyor ve
Vardı.
Radyoda da zaten T R T'de de radyo tiyatrosu şeklinde böyle seriler
piyasada
Tabii tabii bant tiyatroları, radyo tiyatroları.
vardı bizlerde konu.
yakın zamana kadar da vardı, artık yok. O çocuk bahçesi, arkası yarınlar vesaire ortadan kalktı.
Arkası, evet.
Dolayısıyla bin dokuz yüz seksen altı yılında ilk defa Mute Destanı adı altında bir bant tiyatrosu çıktı. E, bunun da e, esas bu işte ilgilenen bir tiyatro sanatçısı, o da kendi ifadesiyle ihtida etmiş bir insan, Ulvi Alacakaptan. Sahip olduğum birikimi, altyapı, şimdi kiminde musiki birikimi var, kimisinde tiyatro birikimi var.
Evet.
Ben bunu nasıl aktaracağım? Bant tiyatrosu şeklinde aktarılacak ve Mute Destanı ortaya çıkıyor. Salt dini bir bant tiyatrosu, e, gayet profesyonel insanlar tarafından seslendirilmiş.
Seslendirildi.
Bu belli ve ilk defa burada birkaç tane daha önce ne olduğunu hiç duymadığımız eser yer alıyor. Bu eserler bir bağlama eşliğinde icra ediliyor.
İlk yayınlanışı bağlama eşliğiyle.
İlk, evet, ilk yayınlandığında bir bağlama söz konusu.
Bağlama, evet.
Barbaros Ceylan e, bunların e, bestekarı ama çok farklı bir müzik. Bu bilinen anlamda ilahi formunda değil.
Değil.
Yani dini bir müzik olunca halk ne anlar? Aman çeşme, canım çeşmeyi, dolap niçin inilersin?
Yani
Derdim var, onun için inilerim. Sordum sarı çiçeği. Yani bu tip şeyler bekliyor. Böyle bir şey değil, tarihsel bir olayı anlatıyor. E, bu yani bir pop müzik de değil. bin dokuz yüz seksenler pop müziğin çok yükseldiği, e, klasik Türk şimdi sanat müziği denilen müziğin daha böyle geriye çekildiği bir dönemdir. E, pop müziği de değil, sanat müziği de değil, halk müziği de değil, bir çeşit müzik.
başka bir şey.
Başka bir şey. Buna marş denildi.
Başka bir şey.
Marş denildi.
Ezgi denildi. Daha mı sonra ezgi denildi?
Ee, evet.
Ezgi daha sonra.
Daha sonra.
Yani doksanlar tabiridir ezgi.
Marşlar olarak bu ortaya çıktı. Benim kanaatimce dini toplumun farklı kesimlerine aktarma amacıyla bant tiyatroları ortaya çıktı. Bant tiyatrosunda da küçük bir unsur olarak musiki hakim değildir. İlk müstakil e, ne diyelim müzik kaseti diyelim müziktir. Gün batıdan doğmadan adı altında daha sonra ortaya çıkacaktır.
Evet.
Anladım. Hı hı.
Ama kaset ortaya çıktı ve yoğun tepki topladı. Çünkü içerisinde bir müzik aleti vardı.
Evet. Yani e, Barbaros e, onu seslendirdiğinde, e, bağlamasını çaldığında, e, Ulvi abinin yönettiği şeyden, hani o işten ya da metinleri sevgili dostum İbrahim Sadri'nindir, e, o da erken dönem.
Evet.
Onlardan daha çok ses getirdi. Hala daha işte Mute Destanı dediğiniz zaman benim aklımda çağrışan şey oradaki metinler değildir. Mute, mute, oy mute budur. Çoğu insanda da kalan bu olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Melodik yapısıdır diyorsunuz. Hı hı.
Melodik yapısı. O önemli bir, önemli bir kurgu çünkü bu.
Melodik ve melankoliktir. Melankoli de çok önemlidir.
Melankoli, evet.
Tabii, tabii. Yani müzikle e, çeşitli duyguları verebilirsiniz çünkü e, insanlara.
Yani bu söylediklerinizden bir ihtiyaca binaen ortaya çıktığını söyleyebiliriz.
Yani dini tebliğ ihtiyacı, yani toplumdan bir talep olduğu anlamında değil ama
Bize anlıyorum. Dini tebliğ.
Değil.
yani dini bilinçlenen bir neslin dini topluma aktarma, bu doğal bir şey yani zorunluluk, taşma ihtiyacı.
Orada bir anladım. Bir müzikalite, ben müzik açısından baktığımız, bakmaya çalıştığım bir müzikalite kaygısı yok diyemeyiz herhalde. Oradaki e, dediğimiz var.
Müzikalite kaygısı var üstad, fakat çekinceler var.
Aha. Aha.
E, demin bahsettiğim şey de oydu.
Nedir onlar çekinceli?
Yani şimdi ilk Cemre'de biz eserleri yaparken, işte Abdülhamit'ten bahsederken, Şeyh Şamil'den bahsederken, yeni bir e, tohumdan bahsederken hep şeyde kalıyorduk ya da Hazreti İbrahim'i anlatırken, Efendimiz'e dair bir şey söylerken.
Hı hı.
Yani biz bunu yapıyoruz ama yadırganacak bu. Biz de çok emin değiliz ne yaptığımızdan. Yepyeni bir şey çünkü bu. İşte içerisinde gitarlar var, akustik davullar var, klavye var. Hiç olmamış bir şey. Mute Destanı seksen altı, bizim de bu çalışmaları yaptığımız yıl seksen sekiz. Ee, ilk Cemre kasetinin zaten çıkışı bin dokuz yüz seksen dokuz. Bayağı savaş halinde biz bu albümü çıkarttık. Yani kaseti çıkarttık. Sonrasında çok tepki aldık.
Tepkiler yine muhafazakar kesimden geliyor değil mi?
Tabii ki yani adres belli.
Dindar kesimden geliyor. Hı hı.
Ee, çok fazla tepki aldık. Çoğu olumsuz tepkilerdi. Tehditler aldık. Yani mektuplar yoluyla o zaman. Yani yaptığımız müzikten dolayı, seslendirdiğim eserden dolayı.
Yani klasik müziğin formuna uymadığından dolayı değil ama dini gerekçelerle insanlar buna karşı çıktı.
Hayır hayır değil değil. Biz böyle bir şeyle yapmamıştık aslında. Ama işte içerisinde bahsettiğimiz temalar işte ne bileyim Asaf Halet Çelebi'nin sözüdür oysa. İşte İbrahim içimdeki putları devir elindeki baltayla, kırılan putların yerine yenilerini koyan kim?
Eyvallah.
Evet, bu bizim söylemek istediğimiz bir şeydi. Ama bunu yaparken ben e, kendi edindiğim kültür doğrultusunda bir müzikle bunu yapmaya çalıştım. Ve bunun hiç de gayri dini bir şey olduğunu düşünmedim açıkçası.
Ee, yani evet çocukken ailemiz içerisinde evet meşk adabıyla büyüdük. Türk sanat müziği de dinledik, çaldık, söyledik, türkümüzü de söyledik, ilahimizi de söyledik ama benim kendimi ifade ediş tarzım bu değildi.
Anladım.
Tıpkı Barbaros'un kendisini bağlamayla ifade etmesi gibi ya da sonradan başka formların geliştirilmesi gibi. Yani biz bir kurgunun neticesi olarak değil ama kendi dünyamızdaki yaşadığımız şeyleri, varoluşumuzu e, tanımlamak, anlamak ve anlatmak adına bunu paylaşmak istedik. Bilmiyorduk da doğrusu hani kim sahiplenecek, ne olacak. Bir de tabii o yıllarda önemli bir gelişme daha oldu. Evet, e, gazeteler, televizyonlar bu anlamda kısır mecralardı ama doksanların hemen başlarıyla birlikte yine tırnak içinde hani sevmediğim tabir olsa da böyle kullanmak durumundayız. Durumu anlatmak adına İslami radyolar kuruldu. E şimdi bu radyolar, e, radyo yani en kaba tabiriyle müzik kutusudur. Yani bir şekilde müzik yayınlayacak. Evet, klasik eserlerimizi de yayınlayacak ama işte bizim yaptığımız eserler de e, orada çalınıp söylenmeye başladı. Bu tabii yeni bir ihtiyacı daha gündeme getirdi. Şimdi radyolarınız var. E, derdi, gayesi dini anlatmak olan bir e, yayın yapıyor bunlar. Fakat ne çalacaklar? Yani bir üretim ihtiyacı var.
Evet, evet, evet. Anladım.
İşte tam bu aşamada e, yeni bir çalışma yapsak mı, şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak derken e, o tarihte çalıştığım yerde Babıali'deydi, Cağaloğlu yokuşunda. E, oradan Diyanet Yayınları'nın önünden geçerken şöyle bir geçtim, yani göz ucuyla baktım, şaşırdım, birkaç adım geri geldim, bayağı bakıyordum. Yıl doksan iki, doksan iki, doksan üç değil henüz, doksan ikinin ortası. Bir baktım, alakasız şeyler, kasetler, bilmediğimiz isimler ama İslami müzik adıyla ortaya çıkmış işte marşlar ve sonrasında ezgiler.
Hı hı.
Birkaç tanesini aldım, dinledim, hani nedir bunlar, ne oluyor diye. E, baktım ki adına, yani hep tırnak içinde demek zorundayım, ne olur izleyicilerimiz de bağışlasın.
Evet, evet. Bir sakıncası yok.
İslami denen müzik e, sadece sözleri itibariyle İslami.
İslam.
Üstelik çok da hamasi.
Yoksa böyle çıktı çıktı müzik.
Şehit, şehadet, kıyam, şudur, bu dıptıs dıptıs olanı da vardı.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Ama özgün bir şey de değildi bu.
Camilerin e, çevresinde çalınan. Evet.
Yani bir tanesi işte New Jersey'deki bir tane country bestesinden alınmış, hop apartılmış, uyarlanmış, sözleri değiştirilmiş sadece.
Anladım.
Öbürkü bir İran ezgisinden, Farid Farjad kemanın melodisinden etkilenilmiş, üzerine Türkçe ve göya İslami söz yazılmış.
Anladım.
Ve bunlar e, İslami marş ya da ezgi olarak kabul edildiler. Ben uzak durmaya karar verdim.
Eyvallah.
Ne zamana kadar? İşte doksan dördün sonuna kadar. E, sonra da bu şeylerle, e, düşüncelerle ve benzer bir sancıyla zaten işte adını Umut Sancısı verdiğim ilk solo albümü çıkarttım.
Hı hı.
Bu e, bir kıstas olmamalıydı çünkü. Yani bizim yaptığımız şey İslami müzik denecek bir şey değildir. Bir, bir şey dini müzik olarak değerlendiriyorsanız evet işte Kur'an kıraatidir, ezandır, o da bir müziktir ve gerçekten de dini müziktir.
Müziktir sonuçta yani.
E, gayri dini müzik diyebilmeniz için de dinin kıstasları, nasları bellidir. İşte insanı isyana teşvik ediyorsa, bulunduğu ortam itibariyle atıyorum işte içkiye, şehvete yöneltiyorsa, e, Allah düşüncesinden, ibadetinizden uzaklaştırıyorsa evet gayri dinidir.
Eyvallah.
Ee, yanılıyorsam düzeltin ama bunun bir de la dini olan bir kısmı sanki olmalı. Ee, bu kavramı kullanıyorum. Ee, İktisat Fakültesinde e, okudum.
Ne demek o? Bir yanlış anlaşılmaya meydan vermeyelim.
İlk gün ilk dersimize e, kürsü başkanı olan profesör hocamız girdi. Tahtaya bir şey yazdı ve çıktı gitti. Bunu yarım saat düşünün geliyorum dedi. Yazdığı şey şuydu. İktisat ne ahlakidir ne gayri ahlakidir. İktisat la ahlakidir. Yani ahlaka dayanan bir zemin içerisinde ekonomi e, ve onunla birlikte gelişen ekonomi politikalarını değerlendirmeye kalkarsanız bir yere varamazsınız. Bu iktisat denen şey yani dinin ya da ahlakın konusu değildir. İktisat başlı başına bir bilim dalıdır. Vermek istediği mesaj buydu. Buradan yola çıkarak söylüyorum. Adına müzik, musiki dediğimiz şeyin de mutlaka bir dini olan tarafı var. Sadece bizim dinimizde işte bin yıldır kullanılan şekliyle değil, başka kültürlerde, çok daha küçük etnik topluluklarda bile karşılığını bulan, insanları maddenin ve dünyanın ötesiyle buluşturmayı arzulayan bir müzik tarzı var. E, dinin kabul etmediği mutlaka bir müzik tarzı var, demin bahsetmeye çalıştığım şekilde. Bir de evet yani kulağa hoş gelen, sözleri ya da içeriği itibariyle hiçbir şey ifade etmeyen, insanları küfre sürüklemeyen, hatta sözü de olmayan enstrümantal müzikler var. E şimdi e, yaptığınız ibadeti engellemiyorsa, sizi e, ya da bulunduğunuz ortamdaki insanları kötüye ya da kötü alışkanlıklara sevk etmiyorsa, burada sanki ayrı bir bölüm var gibi geliyor bana.
Sevk etmiyorsa. Yani o fıkhın, e, aynen o, onu biz muhtemelen onu çözemeyeceğiz.
Zaten yüzyıllardır tartışılan şey de herhalde buralardan kaynaklanmış.
E, öyle bir niyetimiz de yok zaten.
Evet.
Hocam şimdi şeye dönelim. E, popüler dini müzik kullanmam sizi rahatsız etmez herhalde. Yani şu an için onu kullanın.
Yani çok rahat olamıyorum ama ne denecek işte,
Ha, anladım.
Yani müzik diyelim
yani bir tanım olmak
Ama
diyor yani
zorunda.
hayır, ben şeyi soracağım.
Aykut Bey.
Popüler dini müzik ifadesi kullanılıyor. Hocamın verdiği örneklerden şunu anladım. Yani popüler müzik dediğimizde sadece Aykut Kuşkaya'nın yaptığı veya e, Karaoğlu'nun yaptığı müzik değil. Onun içerisinde sizin beğenmediğiniz, kendi içinizde de diyelim beğenmediğiniz, e, alt, adeta yeraltı popüler dini müziği diye adlandırabileceğimiz müzik türlerinin varlığından da bahsediyoruz.
Doğrudur. Doğru var.
Ben o, o şekilde anladım.
Underground işler de var böyle.
Onu anlama, anlamaya öyle, öyle bir kanaate sahip oldum.